Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Roblox'a Pet Sim doksan dokuza yeni gelen güncellemeye göstereceğim. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İsterim. Az önceki çok ışıktan dolayı da kusura bakmayın, ben de anlamadım, neyse. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi ben klana katıldım, görmüş olduğunuz bir tane adam gelmiş yerime, klana katılacağım diyor benim klanım, ben de tamam dedim. Görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz on puanı var ve klanda ikinciyim, bence iyi. Yani dokuz yüz on puan, puan zor. Birinci yüz iki K öyle öyle gidiyor. İlk beşteki seksen iki yani. İlk yüze bakalım bir. Bizim klan giremez, evet. Bizim klan giremez çünkü klandaki herkes benim kadar e, pet taşımıyor elinde. Mesela göstereyim, bende bayağı bir pet var. Görüyorsunuz bayağı pet çıkardım, değişik değişik. Böyle böyle. Yani bayağı gider gitse. Neyse. Güncellemeyi de göstereceğim. Başka şeyleri de göstereceğim bu videoyu. Ama videoya geçmeden önce dediğim gibi like atıp abone olmayı açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim. Biliyorsunuz ki güncellemede yirmi beş yeni alan ve dok-, e, yeni, yeni bölge ve yeni birkaç makine, yok bir makine yeni bir özellik gelmişti. Bu videoda bunların hepsini göstereceğim. Şimdi hemen geçelim videoya. Hop, ilk olarak yanlış oldu, pardon pardon. Hop, bir bölgeye yetmiş altı yaşında bir. Nerede bölge yetmiş altı? Nerede? Heh. Burada. Bir de bakıyorum ben benim ka-, benim kapak fotoğrafımdan bence kötü yapan adamlar daha çok izleniyor ya. Niye yani? Be, yani, e, altı K izleniyor, beş K izleniyor. Yani benim kanaldaki videolar niye yüz izleniyor yani? Ben komik de olmaya çalışıyorum. Anlamadım acaba yani, e, YouTube mu göstermiyor? Orasını bilmem ama. Yani. Ama siz lütfen videoyu paylaşın dediğim gibi. Bu arada bedava pet çekilişi olsun, olmasını istiyorsanız da yorumlara yaz-, yazarsınız. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi artık indeks ödülleri geldi ve buradan Daycare Ticket, e, Clan Voucher ve, e, level yedi iksir alabiliyoruz ve ba-, balıkçı oltası, oltası var. Altın bir tane oran alabiliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi crafting machine var. E, burada da beş tane kova oldu mu, e, charm craftlıyoruz, sonra huge potion craftlıyoruz. Bu bayağı bir O P. Sonra da görmüş olduğunuz gibi Magic Orb enchant'ını alıyoruz. Yani nerede bende de kova vardı bir tane, hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz yirmi K değeri. Yani kovalar aslında çok kolay. Mining'den kasılıyor. Benim için kasmak kolay yani. Vurursam çok hızlı kasarım. Neden diye soracak olursanız şimdi hemen size göstereyim. Biliyorsunuz ki ben bir, e, bir önceki mining yerinde de bayağı bir proydum Pet Simulator doksan dokuzda. Şimdi görmüşsünüz bütün kürekleri yeniden aldım. Yani biraz uğraştırdı ama olsun, ne yapalım. Hop. Yani böyle böyle kazarak en aşağılara doğru inebiliyorsunuz mesela böyle. Ben de bir kazayım hemen videoda. Yani görmüşsünüz küreğimiz baya, küreğim bayağı iyi olduğu için hemen hızlı tak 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 diye kırıyorum. Hadi. Hadi.
Evet yani bakın buralarda biraz zorlanmaya başladı yani. Gö- Ama en iyi kürek olmasına rağmen. Ben geçen de en alta doğru kazmaya çalıştım bir. Ee, bu katmanın bir altına kadar geldim, sonra daha gelemedim. Size de bunun bir altına gelip buraya göstereyim, yoksa bayağı uzun sürecek video tahminimce. Burası sonsuza kadar gidiyor herhalde bu katmanın altındaki katmandan sonra. Evet görmüşsünüz dedim katmanda bu. Herhalde tahminimce bu son katman, neyse böyle bir yukarı bakalım, görüyorsunuz. Kısa bir zamanda bayağı bir delebiliyorum, neyse. Hop. Ben de güncelleme ilk geldi. E, güncelleme geldikten bir gün sonra falan veya iki gün sonra bitirmişim. Neyse. Videoyu geç çekiyorum, kusura bakmayın. Bu arada e, Starting Tower ikiye de güncellemeler gelecek. Bilgisayar şu anlık güzeldi. Yani bir bozulmazsa güncelleme getireceğim, merak etmeyin. Güncelleme geldi. Bundan sonra güncellemeler gelecek haftalık yeniden. Burada görmüşsünüz e, bu yeni alanda böyle çikolata tatlı tatlı yapmışlar. Yeni Lucky Block mini oyunu geldi. Hemen bunu deneyelim sizlerle beraber. E, bütün topla, petleri toplayabilir misin diyor. Hayır tabii ki de. Bence bu Lucky Block yerine e, bir elmas taktiği yapalım biz. Buraya doğru. Şuraya doğru. Yani speed gereksiz. Ben de elmas enchantı yoktur diye tahmin ediyorum. Ben elmas kasmaya çalışmıyorum çünkü oyunda. Yani hep kötü kötü elmas enchantlarım var. Neyse. Hop gelelim böyle. Evet, potion basalım bir tane kendimize, kötü potionlardan hmm, basamıyoruz. Tamam, bir altını basalım. Yani görmüş olduğunuz gibi az buz elmas veriyor yani. Aslında buradan da elmas kasabilirsiniz siz yani birkaç K kasabilirsiniz. Mesela ben geçen otuz kırk K mining'den kastım. Mining'den de kasabilirsiniz. beş bin on bin olduğunda buraya siyah, siyah Lucky Block spawnlanıyor. Bir de fishing yeri var ama ben fishing'de o kadar iyi olmadığım için oltaları alamadım, haberiniz olsun. Yeni yerlerde böyle görmüşsünüz gibi bedava enchant yerleri var. Bence bunları mutlaka alın. Ben alıyorum yani. Düşük bir ihtimalle de olsa yani iyi bir enchant çıkabiliyor. Onu satarsınız sonra trading card'da. Kendinize gidip excuse varırsınız. Buradaki ödülleri de mutlaka alın. Bence bunlar da bayağı kazandırıyor. Genelde iyi şeyler çıkıyor. Ve böyle böyle gidiyoruz. Fishing, fishing yeri neredeymiş hemen bunu da göstereyim. Heh. Hop bakalım. Evet görmüş olduğunuz gibi bendeki orta kötü. Buradaki hiçbir ortaya alamıyorum <laughs> maalesef. Ben de görmüş olduğunuz gibi altı K para var yani fishing'e dediğim gibi çok ilerlemedim. Ama yani ilerlemeye çalışırım belki. Yani çok sevmiyorum balık oyunlarını. Ben genelde Mining Simulator oynadım, biliyorsunuz ki güncelleme videolarını çekiyorum ama artık doğru düzgün güncelleme gelmiyor oyuna. O yüzden ben de Pet Simulator'daki Mining'de ilerideyim. Neyse bu sandığı kırarım o bölge onu yoğun üstünde can azken. Görürsünüz yani bir şey vermedi şu anlık çok. Ama bir Treasure Hunter kullansaydım bir şeyler verirdi. Burada görmüşsünüz altın bir tane kara var ama o model olarak. Başka hiçbir işe yaramıyor ve orada upgrade var ve oyuna böyle hediyeler geldi. Böyle biliyorsunuz size elmas veriyor. Aa, item de veriyormuş artık. Yoksa değişiyormuş sürekli, orasını tamamladım. Ve doksan dokuzuncu bölgeye geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi bir tane roket var ve rokette hemen E tuşumuz nerede? Fırlatma için hazırlanıyor diyor böyle. Hop.
Böyle kara delik gibi bir şeyler yapmışlar. Böyle roketle uça hazırlanacak gibi böyle yapmışlar. Bence bir sonraki dünya ya Pet Simulator X'e gibi ya Void'e gideceğiz ya Tech'e gideceğiz tahminimce. Çünkü yukarıdaki şeyler Hacker Portal, Hacker Portal olmalı. Ee, yandaki karelerde Void'deki şeyler, yani bilmiyorum. Bu roket de Yiğit eventinden, orası ayrı zaten. üç şeyden birleştirmişler. <coughs> Bir de artık böyle üst üste flag basma geldi. Hemen onu da göstereyim. Sonra random eventlere geçeriz. Nerede bakayım benim flaglar? Nerede? Mesela hangisini basalım? Elmas, bakın görmüşsünüz böyle iki tane üst üste bas, basabiliyoruz artık. Yani A F K kasılmak isteyenler için olabilir tabii ki. Şimdi hemen hop bir başlara gidelim, ilk başlara. Hop, bir de Light Road'lar geldi. Bunlar Rebirth üçte oluyor. Bir de Sapan gelmiş ama ben hiç uçan hediye göremedim. Sapan ilk başta trade'lenebiliyordu bu arada. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Ee, ama artık trade'lenemiyor. Preston onu kaldırmış. Pinyata kırk K ama bir kullanamaz sizin için. Pinyata eventi başlatıyorum. <coughs> Evet geldi, görüyorsunuz pinyatamız geldi. Hop. Ama yani kötü bölgede olduğum için bir şey vermedi. Normalde size iyi turlar veriyor. Ben böyle hızlı kırarım diye yaptım. Ha, şimdi hangi eventi gösterelim? Lucky Block eventimizi de çağıralım. Ben bu, bu Lucky Block'u zaten dört yüz elmas almıştım. O yüzden hiçbir sıkıntı olmaz benim için. Karar böyle görmüşsünüz. Küçüldükçe küçülüyor. Bayağı Lucky Block çıkıyor öyle. Yani çok e, en iyi bölgelerde yapsak bunu tabii ki de bir işe yarar ama şu an hızlı kırılsın diye yapmıyorum. Başka ne gelmiş yeni güncellemede? Burada görmüşsünüz. Party Box, o da random eventler yapıyor. Strange Flag, Shiny Flag gelmişti. Başka da bir şey gelmiş miydi? Heh, index tokenlerini göstermiştim diye hatırlıyorum. Sapan da dediğim gibi trade'lenemiyor artık. Onun dışında Push Potion geldi. Petleri göstermem tek. <coughs> Petleri de hemen göstereyim. Nerede bizim petimiz? Nerede? Ya bu peti yeniden çıkarmışım. Ben bu peti satmıştım, yine çıkarmışım. Nerede çıkardıysam benim de haberim yok. Görmüşsünüz bir böyle birkaç tane shiny yaptım. Rainbow yaptım. Böyle kullanacağım işte. D K R'a da basmak için tutuyorum elimde. Yani onun dışında güncellemede başka bir şey gelmedi. Bakalım bir çarkı çevirelim de çıkıyor. Hadi. Hadi çık, hadi çık. Lucky çıksın, mutlu olacağım ben cidden. O mutlu oldum. Yani abi çok para etmiyor. Orası önemli değil. Benim için la-, bana lazımdı ya, bu cidden çok lazımdı. Evet, Lucky bana çok lazımdı. Sağ olsun verdi makinede. Ne yapalım? Neyse ben ne dedim? He, bir de artık Titanic Gift'in içini gösteriyor görmüşsünüz böyle. Ne çıkma ihtimal, ihtimallerini gösteriyor. <coughs> Legend, e, Legendary Gift'te de on üç K'ya düşmüş. Bu da dört K. Yani işleri açıklanınca artık adamlar anladı tabi. İlk başta mining alanında böyle kovayı sürekli alabiliyorsunuz. Bug yapabiliyorsunuz. Aa, bende iki kova var. Acaba mining'de hala bug oluyor mu? Bir deneyelim bir. Olursa siz de böyle elmas kasma taktiği yaparsınız dediğim gibi. Mini game'lerden de elmas kasma taktiği yapabilirsiniz, haberiniz olsun yani. Mini game'lerden de yapabilmeniz kolay. İndeks makinesinde bir de e, e, sandık resmi bir tane şey var. Onu da alırsanız iyi olur. E, o da iyi para ediyordu ilk geldiğinde ama şimdi ne kadar ettiğini bilmiyorum. Neyse.
Onun dışında Preston e, bir tane tweet atmış. Ben onca <coughs> e, yakında telefonlar oynayanlar için daha daha az kas, kasması için ayarlayacaklarmış. Öyle diyor. Yani göreceğiz bakalım. E, İnşallah dediği gibi olur. Ben de Preston teşekkür, teşekkürler yazdım. Ama oyuncu işte oyuncu sayısı düşüyor yazdım. Bunu engellemek için işte Pet Simulator X'te gibi Update Gift getirin. Veya neydi ismi? Heh. Veya Easter, Easter Event, e, Scavenger Account gibi eventler getirin. iki bin yirmi üç Easter Event'te mesela çok oynadı oyun. Pazartesi günü beş yüz K oynadı ya. Bayağı çok oynadı oyun. Ne diyelim yani. Çünkü e, e, Egg Hunt geldiğinde herkes oynadı. yüz tane haritada egg vardı. Herkes onu bunu pur çıkartmak için oynadı. Yani yine öyle event gelse mesela Preston getirse ya Scavenger Account, Update Type gibi getirse oyuncu sayısı yükselecek. Ben de öyle yazdım. iki yüz kişi falan görmüş. üç dört kişi beğenmiş. Bir adam da bir şeyler dedi hatırlamıyorum. <coughs> Neyse. Dediğim gibi yani bence, bence benim beğendiklerimi yapmalı Preston ama yapmıyor. Ee, onun için Pet Simulator doksan dokuzdaki bu modelleri yapan adama da dedim. Modeller nasıl olmuş diye ben de e, hep e, hepsi iyi dedim. Bütün işte bütün aralar iyi. Oyuncu sayısı düşüyor, lütfen yükseltin dedim. O da yine beğenmiş tweetimi ama öyle. Dediğim gibi yani bir cevap falan yok. Görmüşsünüz bazen elmasla random bir şekilde veriyor size. <coughs> İşte onun dışında Trading Plaza'da bir şey gelmedi. Ne yapacağız artık? Yani bir sonraki güncellemede bence ne zaman gelecek şimdi söyleyeyim. Yine Klan Savaşları'nın bitiminden iki tahminim var bu sefer bakın. Ya e, güncelleme geldikten iki hafta sonra ya üç hafta sonra. Neden abi iki hafta sonra diyorsun? Yani e, bence bu sefer güncellemeye hazırlamışlardı diye tahmin ediyorum bir kısmını. O yüzden üç hafta çoktu çünkü. E, bir makine getirdiler, bir makineyi hazırladılar. Aralarında bir kısmını modellemişler diye tahmin ediyorum. Yani o yüzden güncelleme iki hafta sonra veya üç hafta sonra gelecek. Hala bu arada klan yeri açılmadı bilmiyorum, görmüş olduğunuz gibi. Bir de Rebirth attığınızda size bir tane mor anahtar verdi, hatırlıyorsunuzdur. O anahtarları da almadım ben, e, işte aldım ama kapıyı açtım, bence siz açmayın. Çok zarar ediyorsunuz, bunu satın onun yerine. Yani başka da diyeceğim bir şey yok. O zaman evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi videoya, videoya yapmak, yardım etmek için e, benimle beraber videolarda olmak isteyen varsa yorumlara yazsın. Ben girdiğimde çağırabilirim. Ha, o da tabi o vakit boş olursa gelir. <coughs> Yani bence neden biz izleniyoruz yani bilmiyorum. Diğer adamlar kaç sallama sallama kapak fotoğrafları yapıyor bence yani çoğu. Yani bakıyorum çok izleniyor ama yani. Mesela benim Brookhaven helikopter nasıl kullanır videom var. iki bin izlendi yani neredeyse, o kadar saçma. Kapak fotoğrafı kötü yani, ben de anlamıyorum. Niye kapak fotoğrafına göre izlemiyorsunuz? Benim oyunumda mesela e, benim oyunum gibi olan başka oyunlara da baktım.
altmış beş K bayağı iyi. Bakın Diamond beş aldık. Bayağı iyiyiz ya şu an. Evet. Görmüşsünüz Diamond beş aldık. Neyse ne dedim. Benim oyunum gibi olan oyunlar var dediğim gibi ama benim oyunumdan kötü ve benim oyunumdan daha çok oynanıyor. O yüzden de üzülüyorum yani. Benim oyundaki daha çok özellik var, daha kaliteli. Ama o oyuna bakıyorsunuz yani görüyorsunuz. Benim oyundaki ikonları ben yapıyorum. Yani e, mesela Faruk T P C'nin oyuna girmiştim. Geçen Faruk T P C'yi gördüm. Abi oyundaki ikonlar beş dedim, bir durdu. Ama galiba test etmek için girmiş oyunu. Neyse. Kendi oyunu bu. E, neydi? Anime bir şey simülatör müydü? Neyse unuttum adını oyun, Faruk T P C'nin oyun adını. Yani abi şunları ekle, şunları ekle. Hiç dikkate bile almadı ya, üzüldüm. Neyse ama dediğim gibi kendisi bilir. Bu ikonları da böyle beleş beleş ikonlar kullanmasın yani cidden. Üzülüyor. Yani o kadar abone, abonesin. Ya e, video da atmıyorsun. O kadar beleş ikonlar da kullanma yani. Her oyunda kullanıyor. Mesela Arm Wrestling Simulator olsun. Ee, Blade Ball, Blade Ball da bence çok çakma oyun ama bayağı oynanıyor dediğim gibi ya. Çok üzülüyorum Blade Ball, Blade Ball'da o kadar oynanıyor. Toilet Tower da o kadar oynanıyor bayağı bir. O, o yüzden de üzülüyorum yani dediğim gibi neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki Pet Simulator doksan dokuz videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.